Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Muğla Bodrum Yalı Çiftlik'te bulunan Villa Merlin'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Gediz Hanım bulunmakta. Gediz Hanım, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok naziksiniz. Teşekkür ederiz. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Villa Merlin kimdir? Ne zamandır burada e, bu işletmeyi e, sürdürüyoruz? Ne kadardır bu hizmeti veriyoruz?
Ee, biz e, Bodrum'a on sekiz sene önce geldik. Ee, benim eşim İngiliz. Ee, Bodrum'da bin dokuz yüz aslında doksan üçte e, nişanlandık. İngiltere'de evlendik ve Amerika'ya göç ettik. on iki sene ardından sonra e, buraları sevdiğimiz için ve burada olmak istediğimiz için kalktık, geldik. Bodrum'da kendimize bir hayat kurduk. Ee, geçen sene tabii bu pandemi e, zamanından itibaren e, trafik bize çok fazla gelmeye başladı. Ee, Bodrum merkezdeydik. Bodrum merkezden Yalı Çiftliğe taşındık. Ee, burayı gördük, aşık olduk. <laughs> Sağ olun, teşekkürler. Ee, ve iki ev burası. Ee, çocuklara dedik misafirhane olsun. Ee, aldık. Sonra dedik ki niye biz bunu başkalarından paylaşmayalım? Ee, ve paylaşmaya karar verdik. Ve Villa Merlin böylece doğdu. Ee, oğlumuzun adı Villa Merlin. Ee, onu koyduk. Bizim kendi oturduğumuz villa, Villa Begüm. O da kızımızın adı. Böylece Villa Merlin oluştu.
Misafirleri ağırlamaya başladı.
Evet, evet.
Peki bir şey soracağım. Şimdi e, villamızda bir gecede e, aynı anda kaç kişiye kadar konaklamamız var? İçerinin dizaynı ile alakalı e, dışarıda zaten şu an ekran başındaki izleyenlerimiz görecek drone görüntülerinde biz çok güzel bir gün batımına denk geldik burada. Sağ olsun Gediz Hanım bize kahve yaptı kendi elleriyle, kahve ikram etti. Eline sağlık diyoruz.
Afiyet olsun.
Gün batımında burada de, havuzuyla, yeşilliğiyle, buradaki e, etraftaki patili dostlarımızla beraber güzel bir akşamüstü geçirdik. Sonra röportajımıza girdik. Biraz biz kendimiz keyif yaptık. Biraz kaç kişi aynı anda konaklayabilir? E, iç ve dışla alakalı biraz bilgi alalım.
Ee, içeride iki tane yatak odamız var. İki ensuite var e, banyoları e, odaların içinde. E, salonda bir tane büyük bir e, L çek yatağımız var ve ayrıyeten salonumuzda bir tane tuvaletimiz var. Toplam altı kişi konaklayabiliyor.
Dışarıda da zaten kendinizi boş vakit e, ayırabileceğiniz. Başta şunu söylemek istiyorum. Tabii ki iki villa ortak kullanım olarak bahçemiz ve havuzumuz var ama otopark girişleri, e, bina girişinin tamamı hepsi farklı ayrı bir şekilde.
E, aynen.
E, akşam yemeğini yiyebileceğiniz çok güzel ağaçların gölgesine ahşap e, masa ve sandalyelerin kullanıldığı çok güzel bir köşe. Dışarıda e, akşam vaktinizi geçirebileceğiniz, bir kitap okuyabileceğiniz, kahve içebileceğiniz e, güzel bir sedir alan yapılmış.
Evet.
Her şey e, aslında şöyle söyleyeyim. Gediz Hanım ve eşi e, burada kendi yaşayı, yaşadığı için aynı zamanda burada gelen misafirlere de aynı imkanı ve aynı lüksü sağlamışlar.
Evet. Aynen.
İçeride, içeride de aynı şekilde.
Aynen. Ee, bütün e, yatak odalarının kendine ait terasları var. E, isterlerse kendi özel teraslarının önünde e, kitaplarını okuyabilirler. İsterse ortak alanda e, vakitlerini kolayca geçirebilirler.
Vakitlerini geçirebilirler. Zaten hem bu tarafta gördüğünüz gibi şu an bizim sol tarafımızda güneşlenmek için. Güneşin farklı vurduğu saatlerde arka tarafta kullanılan şezlonglarımızla beraber havuz, kuş sesi. Zaten eee, şimdi Gediz Hanım bize söyledi. Biz de akşam çok ufak bir şahit olduk ama sabah uyandığınızda kuş sesleriyle uyanmak istiyorsanız, akşam bu saatlerinde güzel kuş sesleriyle, havuz şırıltısıyla, doğanın böyle rüzgarın sesini bile hissetmek istiyorsanız e, buraya kesinlikle gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Peki rezervasyon vere gelsin diyoruz ama şimdi rezervasyon randevuyla alakalı e, ne kadar süre öncesinden sizinle irtibata geçsinler?
Tabii bizi yani iki hafta bir ay önceden bizi ararlarsa biz e, konaklama durumumuzu kendilerine anlatabiliriz. Ama buraya yani yolculukları düşerse e, her zaman yani evdeysek buyurun diyoruz. Yani bir kahvemizi için <laughs> evet.
Evet, bir kahve içmeye bekliyorum. Evet. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden, ayırmış olduğunuz kıymetli vaktinizden.
Sağ olun.
Başta misafirperverliğinizden hem kendim hem ekibimin adına.
Çok teşekkür.
Ee, sizler de böyle güzel bir e, tatili sakin, e, huzurlu bir ortamda geçirmek istiyorsanız. Tam tersi, hem sakinliği hem eğlenceyi mi istiyorsunuz? Sakinliğinizi burada geçirip hemen on beş yirmi dakika mesafede Bodrum merkeze gidebileceği, bütün imkanlara ulaşabileceğiniz bir yere gitmek istiyorsanız e, ve gerçekten e, Bazı hayatımızla alakalı çok ince nüanslarda burada e, Gediz Hanım'dan bilgi almak istiyorsanız bunları buraya gelince öğreneceksiniz.
Bodrum merkez var. Evet, evet.
Çünkü burada söyleyemiyorum. E, bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyorum. Paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından rezervasyon ve randevuyla alakalı da bilgi alabilirsiniz diyorum. Ve herkesi bir kez de olsun buraya bekliyorum diyorum. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.